Bugün sabah e, ajanslara e, bir haber düştü ve e, Muharrem İnce'nin e, şeyle birlikte bir e, C H P'den e, özellikle C H P'nin eski kurmaylarının e, Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'yla e, işte sohbet ederken Muharrem İnce'nin C H P'den aday gösterilmesi konusunda bir e, şey yaptıkları, bir e, ricada bulundukları ve e, bu nedenle de e, işte e, kurmayların bugün e, Muharrem İnce ile bir kontak kurarak C H P listelerinden e, listeye e, girmelerini isteyecekleri söylendi. E, tabii şimdi e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığıyla birlikte e, artık Kemal Bey herkesle görüşüyor. Ben e, herhalde sanıyorum e, TİP'le e, Sol Parti ve e, H D P ile de görüşeceğini düşünüyorum. Onlarla görüştü ve H D P ile görüşeceğini düşünüyorum. E, artık bütün e, muhalefet kesimleri bir araya getirerek top, toplayıp e, bir ortak bir e, ittifakla e, bütün Türkiye'yi kucaklayan, zaten bunlar mesajlarında veriyor, soframızı büyüteceğiz diye verdiği bütün mesajlarda bunlar var. O nedenle de ben e, açıkçası e, bu anda e, hani Kemal Bey'in seçimi kazanmak için e, bütün e, neredeyse e, bütün e, siyasi partilerle e, ilişki kuracağını düşünüyorum. E, bu nedenle e, ki Muharrem İnce e, özellikle deprem bölgesinde e, bu deprem sürecinde e, özellikle genç e, tabanla kurduğu ilişki e, ve e, popülaritesini yine arttırdı. Çıkan anketler arttırdığını görüyoruz. Sanıyorum bu da herhalde C H P'lerin de dikkatini çekti. E, ayrıca zaten Muharrem İnce'nin e, ben e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı aday ol, adaylığını açıklamasından sonra da e, hani böyle e, yaptığı açıklamalara baktığınızda da Cumhuriyet Halk Partisi adayını destekleyeceği yönünde bir e, kanaat e, oluşturdu, oluşturduğunu görüyorum. Bu aslında bize şunu gösteriyor. Bir e, Muharrem İnce partiyi kurduğunda özellikle Cumhuriyet Halk Partisi çevresinde e, AK Parti'nin e, işte Memleket Partisi'nin finanse ettiği ve e, işte e, bu nedenle Muharrem İnce'nin sadece Türkiye'deki oyları bölmek için e, parti kurduğunu söylediler. Çünkü o dönemde hatırlarsanız e, Muharrem İnce parti içerisinde özellikle Cumhuriyet Halk Partisi içinde yaşadıkları, yaşadığı sorunları ve yapılan haksızlıkları sürekli televizyon e, kanallarında ekrana getirerek C H P'yi eleştiriyordu. E, bu da tabii C H P içerisinde böyle bir e, şey oluştu. Tıpkı Meral Akşener'in e, e, masayı masadan e, ayrılarak e, ayrılmak istediğini ya da e, o taleple e, yaptığı basın toplantısından sonra yap, yapılan yakıştırmalar gibi. E, insan aklına da şu geliyor. Acaba şöyle düşünüyorsunuz. Bu defa da şunu diyorsunuz, düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki e peki şimdi yarın Muharrem İnce e, Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden e, yani işte Yalova'dan ya da İzmir'den, İstanbul'dan milletvekili adayı olursa bu defa bu lafı söyleyenler acaba e, nasıl bir mahcubiyet yaşayacaklar? Ona da bakmak lazım. E, o yüzden de siyasette aslında e, şey yapmak gerçekten e, yani e, çok böyle daha o siyasi e, atmos e, havanın e, şey şeyini görmeden, hani o e, yani şey sonrası fırtına sonrası sessizliğini görmeden e, o fırtınada e, şeyleri yanlış yere kürekleri sallamamak lazım.